Akşamında sizlerle birlikteyiz. İki haftalık yoğun kar yağışı altında geçen maçlarımız, bembeyaz örtü altında geçen maçlarımız bugün baharın müjdecisi ılık bir havada gerçekleşiyor. Zemin gördüğünüz gibi oldukça yeşil, kendi rengine bürünmüş durumda. Oyuncularımız yine tüm heyecanları ve hırslarıyla sahaya çıktılar. Şu an Tamer topla çıkıyor. Tamer'den Mehmet'e, Mehmet içeriye doğru ortaladı. Kaleci topu aldı. Şu an verdi Serhat. Serhat Emre'yi çalım atma çabasında. Serhat, Serhat Emre ile kaçı ve pasını verdi. Serdar topu kesti. Burak, Burak'tan Tamer'e. Tamer'le Burak'ın paslaşmasını izledik. Burak şu an topu sürüyor. Burak'tan bir çalım. Top Okan Ömer'e aktar. Vuruş. Top out'a çıktı. Ömer'den güzel bir vuruş izledik. Şu an hafif bir sakatlık yaşıyor Ramazan. Umarım ciddi bir şey yoktur. Maç bu arada başladı. Tamer bir çalım attı. Tamer sağ çizgide. Bakalım sıyrılabilecek mi? Mehmet vuruş, Burak'tan top out'a çıktı. Şu an iki takım da maça kontrollü başladı. Karşılıklı ataklarla maç devam ediyor. Tamer defansına yardıma geldi. Serdar, Serhat iyi bir presle topu kazandı. Tekrar takım arkadaşına vermesi Yusuf topa ilk etapta müdahale etti. Ama Mehmet topu arkadaşına aktarmaya başardı. Okan vuruş, kaleciden döndü top. Bugün kalede kurbanı gö- görüyoruz turuncu takım adına. Şu an top Ömer'de. Ömer sağ kanattan topla topu Serdar'la Serhat'la buluşturdu. Ramazan Ramazan topu Okan'a kaptırdı. Okan'dan Mehmet'e kısa paslaşmalar, hızlı paslaşmalarla çıkma çabasında fakat top out çizgisini geçti. Serhat topu kafayla Ramazan'a bıraktı. Ramazan topu yine kaptırdı. Okan'la mücadelesi devam ediyor. Ramazan topu kaptı şu an. Bakalım nasıl değerlendirecek. Serhat'a verdi. Serhat'la Emre yine iyi bir mücadele sergilediler. Tamer arka, Mehmet'i kaçırdı. Mehmet Kurban'la karşı karşıya. Mehmet vuruş ve topu ağlara yolladı.
Şu ana kadar e, formalı takımın daha organize ataklarla çıktığını söyleyebiliriz. Turuncu takım hücuma çıkarken pas hataları yapıyor ama buna rağmen mücadelesi oldukça iyi durumda. Şu an Okan bir pas verdi. Sağ tarafta Ramazan topla buluştu. Tatar Ramazan topla buluştu. Tatar Ramazan'dan Mehmet'e bir pas. Yine bir hızlı paslaşmalarla topu içeriye doğru Burak çevirdi. Top out'a çıktı. Şu an Erkan, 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 Erkan bir çalım ve gol. Erkan bir çalım topu ağlara yolladı. Tamer'den Mehmet'e, Mehmet Erkan'a bir çalım attı fakat araya girdi. Arkadaşına kazandırdı. Orta sahada top kapma mücadelesi var. Bakalım o çizgide durum ne olacak? Top en son Burak'ta kaldı. Burak Burak içeriye doğru çevirdi. Top Okan'da. Okan Okan topla buluştu. Ahmet Yaşar topu uzaklaştırdı. Burak'tan tekrar e, Mehmet'e. Mehmet topu a, çarptı, out'a çıktı. Şu an evet top Erkan'da. Erkan'la tek paslarla çıkıyorlar. Erkan'la çevirdi. Erkan yine topla buluştu. Ama Tatar Ramazan'a bir çalım attı. Erkan Erkan çalımlarla içeriye girdi. Vuruş. Evet. Top son anda Volkan'da kalıyor. Oldukça organize ve hızlı gelişen atakta top Volkan'ın ellerinde kaldı. Volkan topu elleriyle uzaklaştırdı. Şu an top sol çizgide Okan'da. Okan'la ikili sıkıştırma. Top Burak'a geldi şimdi. Burak'tan yine Okan'a gel geldi. Okan hatta iyi bir mücadele, korakor bir mücadele var. Evet, Ramazan topu kaptı. İçeriye doğru çevirmek istedi. Ömer, Ömer şu an hızlı çıkıyor. Ömer, Ömer, Ömer hızlı çıkıyor. Ramazan'a verdi. Bakalım Ramazan topu nasıl kullanacak.
Yusuf, Yusuf Serhat'a topu verdi. Serhat içeriye doğru kesti. Tamer kademeye girdi. Topu uzaklaştırmayı başardı. Yine bir atak tazeleme çabasında ama Volkan'ın ellerinde atak eriyor. Şu an Okan'a gelen top. Okan Okan sağ açıkta topu Burak'la buluşturdu. Bak, Burak rakibini çalımlayamıyor. Çünkü orada bir faul söz konusu. Şu an formalı takım dediğimiz A takımı bir serbest vuruş kullanacak. Topu kullanan isim Mehmet. Mehmet geriye Ramazan'a verdi. Tatar Ramazan'a. Tatar Ramazan içeriye doğru kesti. Yusuf topu uzaklaştırdı. Bakalım Ramazan nasıl kullanacak. Ama Ramazan topu olumlu kullanamayınca arkada yine kaptılar. Şu an Ömer'le organize atak geliştirme çabasında Ömer hızla ileriye doğru gidiyor. Ömer, Ömer bakalım ne yapacak? Ömer, Ömer döndü. Ömer Tamer'le karşı karşıya. Tamer Ömer'i perdeleme çabasında, araya Volkan girebilecek mi? Serhat'la Volkan'ın korokor mücadelesi. Serhat topu kaptı. Serhat, Serhat içeriye çevirdi. Ama takım arkadaşlarının uzağın önünden geçiyor. Şu an Ramazan'da top yine ee, evet kaleci Emre'de kaldı. Şu an Okan hücuma çıkıyor. Tamer'e verdi. Tamer'den bir vuruş Mehmet'ten out'a çıktı. Okan şu an kameralarımıza el sallıyor. Şu an şu an turuncu takım çok güzel bir vuruş izledik Ömer'den. Top az farklı out'a çıktı. Uzaklardan orta sahaya yakın çizgiden Ömer son derece güzel bir vuruş yaptı. Emre'nin biraz öne çıktığını görünce. Şu an yine formalı takım hücuma kalkıyor. Okan o çizgide. Evet. Erkan, Erkan, Erkan süratli bir şekilde kale geçti. Sol ayağının içiyle topu ağlara göndermek istedi. Fakat top az farkla out'a çıktı. Burak şu an evet top Erkan'da. Erkan bakalım Serdar'la olan mücadelesi kazanabilecek mi? Geriye verdi. Ömer, Ömer yine çok güzel bir vuruş yaptı. Top az farkla out'a çıktı. Ömer bugün uzaklardan deniyor kaleyi.
İki takım da iyi mücadele ediyor. Turuncu takım ilk dakikalara oranla oyunda dengeyi kuruyor gibi. Şu an Erkan'la topu buluşturmak istediler. Ama top Erkan için biraz hızlıydı. Ömer araya girdi. Ömer Ömer'le Okan'ın, evet Okan, Ömer ikisine de bir çalım. Serdar araya girdi. Bir faul gör var orada şimdi. Şu an turuncu takım Ömer'le bir faul atışı kullanacak.
Kaleye vuracaksan vur. Kaleye vuracaksan vur, yoksa geç.
Bakalım, evet. Ömer kaleyi yokladı. Az farkla kalenin dibinden out'a çıktı. Volkan Volkan da sağ çizgide son haftalarda yükselen bir performans sergiliyor. Şu an Yusuf araya girdi. Defansta Yusuf adeta çivi gibi geçit vermiyor. Takımını hücuma kaldırıyor. Evet değerli izleyiciler, bugün itibariyle yayınımızın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yine inşallah güzel bir havada, yemyeşil bir zeminde, keyifli bir maç ortamında sizlerle birlikte oluruz. Bizimle kalın, bizi izlemeye devam edin. Herkese iyi akşamlar.